Merhabalar sevgili çocuklar, sevgili Grup Yorum takipçileri. Bugün kurumumuzda koro çalışması yapan çocuklarımıza bir kısadan hisse okuduk ve çocuklarımızla bunun üzerine sohbet ettik. Şimdi bunu sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Afrika'da çalışan bir antropolog bir kabilenin çocuklarına oyun oynamayı önerir. Çocukları bir meydana toplar, ileride görünen ağacın altına meyveler saklar ve çocuklara der ki, bu ağacın arkasına ilk ulaşanın ödülü o meyveleri yemek olacaktır. Çocuklara, haydi şimdi başlayın, birinci olan meyveleri alacak der. O an bütün çocuklar el ele tutuşur. Koşarlar ağacın altına, beraber varırlar ve hep beraber meyveleri yemeye başlarlar. Antropolog neden böyle yaptıklarını sorduğunda şu cevabı verirler. Biz Ubuntu yaptık. Yarışsaydık yarışı kazanan bir kişi olacaktı. Nasıl olur da diğerleri mutsuzken yarışı kazanan bir kişi ödül meyveyi yiyebilir? Oysa biz Ubuntu yaparak hepimiz yedik. Ve Ubuntu'nun anlamını açıklarlar. Ben, biz olduğumuz zaman benim derler. Çocuklarımızla yaptığımız sohbet sonucu çocuklarımız da bu hikayeden şu sonucu çıkardılar. Paylaşmak güzeldir çünkü paylaşmak mutluluktur. Biri üzgünken bizler mutlu olamayız dediler.